Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Startfen Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün fen bilgisini inceleyeceğiz. Biliyorum sınavımıza az kaldı. Özellikle fen bilgisinde sıkıntı yaşayan bir sürü arkadaş var. Bunların problemini ortadan kaldıracağız. Sınav yaklaşmışken fene nasıl çalışmalıyız? L G S'ye nasıl bir stratejiyle yaklaşmalıyız? Bunları tek tek sana anlatacağım. Fazla uzatmayalım, hadi başlayalım. İlk olarak şu soruyu cevaplamak istiyorum. Hocam mümkün mü? Yani benim sürem çok az kaldı. Son bir aydayız. Belki videoyu izlerken üç haftan var, iki haftan var. Çok önemli değil. Süre bu kadar azken sonuç alabilir miyim? Yani bir şeyleri değiştirebilir miyim? Gerçekçi konuşalım. Tabii ki de son bir ayda, birkaç haftada dünyaları değiştiremez. Yani birden hiç net yapmıyorken gelip de fulllemek diye bir şey yok. Ama belli seviyelere çıkmak mümkündür arkadaşlar. Sakın panik yapmayın, umutsuzluğa kapılmayın. Özellikle zaten sınav az kaldı deyip insanlar yatış yapıyor. Son dönemeçte çok şey değişir. Burada sürece odaklanmanız gerekiyor. Genelde insanlar sonuca odaklanır. Eğer sonucun gelmeyeceğini düşünüyorsa çalışmayı bırakır. Mesela spor yaparak kilo vermek istiyorsunuz. Spor salonuna gittin, eve geldin. Kilo vermedim diye vazgeçiyor musun? Nereye odaklanıyorsun? Sürece. Hemen sonuç beklemiyorsun. Aynı şekilde derslerde bu mantalitede ilerler. Hocam ne yapacağız? Önemli olan kaç gün kaldığı değil. Nereye odaklanacaksınız? Kaç saat çalışabilir? Günde yedi sekiz saat, dokuz saat belki de yukarı doğru zorlayacaksın. Kısa süreçte çok şey yapman evet mümkün. Milletin iki üç ayda yapamadığını sen belki on günde yirmi günde yapabilirsin. Günde iki üç saat çalışan bir adam bir ayda seksen doksan saat çalıştı değil mi? Sen geldin on saat çalıştın. Onun bir ayda çalıştığını on günde çalışmış oluyorsun. Umarım ne demek istediğimi anlamışsındır. Şimdi gelelim ilk görevimize. İlk olarak yapman gereken, fen bilgisinde sıkıntı yaşıyorsan M E B kaynaklarını mutlaka tarayın arkadaşlar. Hızlı bir tekrar yapmanız gerekiyor. Sınava girmeden önce konuları görmeniz çok iyi olur. Kendine ait ders notları vardır. Öğretmen ders notları vardır. Burada dikkat edeceğiniz şey kısa ve öz olmaz. Yani uzun uzun ders videoları dinleyemezsiniz. Uzun uzun kitaplar üzerinde çalışamazsınız. Buraya girmeyin. Süreniz kısa. Hızlı tekrar yapmaya çalışacaksınız. Bizim tekrar kampına da katılabilirsiniz. Takipçilerimiz bilir. Son bir ayda bir tekrar kampımız var. Canlı derslerle ilerletiliyor. Video açıklamalarına bırakırım. İnternet sitemizde var. startfengo nokta com. Merak edenler gidip bakabilir. Hızlı bir tekrarınızı yaptıktan sonra ne yapacağız? Branş denemesine geçeceksiniz sevgili dostlarım. Biliyorum herkes size ne diyor? Branş denemesi çözün. Hocam biliyoruz. Burada dikkat edeceğiniz bazı noktalar var. Yani branş denemeleri çok faydalı ama nasıl çözdüğünüz çok önemli. Lütfen denemelerle kavga etmeyin. En çok yapılan hatadır. Öğrencilerde en çok gördüğüm sorun bu. Denemelerle kavga ediyor. Hocam ne demek denemelerle kavga etmek? Alıyor adam denemeyi çözmeye çalışıyor. Belki de süreyi açıyor. Soruyu çözemediğinde canını sıkıyor, psikolojisini bozuyor. Neden çözemedim, sınavda da çözemezsem. Bu gibi psikolojiyle deneme sınavını darmadağın ediyor abi.
Belki son, sınavın sonuna bile gelemiyor. Bırakıyor, ağlıyor, sızlıyor, gidiyor ailesiyle kavga ediyor. Siz de yaşıyorsunuzdur. Arkadaşlar böyle branş denemesi çözülmez. Denemelerle kavga ederek hiçbir yere varamazsın. Soruları çözememeniz normaldir. Soruyu çözememek konuyu hiç bilmiyorsun, hiçbir konudan bilgin yok anlamına gelmez. Eğer soruları çözemiyorsan, böyle bir problemin varsa bir kere bunu kabulleneceksin. Adam soruları çözemiyor, ağlayarak çözebileceğini düşünüyor. Böyle bir şey yok. Bir kabul et, tamam, soruyu çözemiyor. Ondan sonra yapacağın şey hemen çözüme bakmak. Diyeceksin ki ben öğrenme aşamasındayım. Şu an bazı soruları çözememen çok normal. Çözümlere odaklanın. Bol bol çözüme odaklanan öğrenci belki bu sürede yüzlerce soru çeşidi görecek. O benzer gördüğü soru çeşitlerinden karşısına L G S'de soru çıktığında yapmaya başlayacak. Mantık budur. Unutmayın, netleriniz dalgalı olacak. Bazen netin güzel olacak, bazen düşük olacak. Buna lütfen takılmayın. Yani insanlar şöyle bir şey bekliyor. Bugün on netim varsa yarın on iki olsun, öbür gün on üç olsun, on dört olsun, hep yukarı çıksın istiyor. Deneme zordur, bilmediğiniz konudan gelmiştir. O gün biraz başınız ağrıyordur. Bir sürü durumdan dolayı senin netlerin düşebilir, çıkabilir. Eğer nete sürekli konsantre oluyorsan psikolojini bozar, devam ettiremezsin. Ders çalışma yarıda kalır. Ders çalışamamanın en büyük sebebi budur. Derslerle, sorularla, denemelerle kavga etmektir. Lütfen moral bozmayın. Unutmayın ki gerçek sınav değil. Bu bir deneme sınavı. Branş denemesi adı üstünde. O yüzden gerçek sınavmış gibi, gerçek sınavda da böyle olur, şöyle olur deyip psikolojimizi alt üst etmeyelim. Anlaştık? Sınava az kalmışken yapılması gereken en önemli şeylerden birisi de çıkmış sorulardır. Mutlaka çıkmış soruları çözün. Neden? Soru tarzlarını öğrenmen gerekiyor. Yani karşında bir düşman olduğunu düşün. Yani tabii ki de karşı tarafı düşmanlaştırmak istemiyorum ama metafor olarak. O düşmanın bütün zayıf noktalarını veya nasıl savaştığını öğrenmek istersin, değil mi? Aynı şekilde karşınızda sınavı hazırlayan öğretmenlerin mantalitesini anlamanız gerekiyor. Belki konuyu çok iyi biliyorsundur ama onların kafasına ulaşamamış olabilirsin. Hangi konudan ne tarz sorular çıkıyor mutlaka öğrenmelisin. Yoksa şöyle bir şey olur, konuyu iyi bilsen bile, soru çözümü yapsan bile sınavda yabancılık yaşayabilirsin. Bakın, yabancılık yaşadığın an stres ve panik başlar. Yabancılığın direkt sonucu strestir. Hocam nasıl? Bakın, bir yere girdiğinizi düşünün. Ortam yabancıysa gerilirsiniz, değil mi? Bir kafeye gittin, hiç kimseyi tanımıyorsun. Çok da rahat olmaz. Ama bayramda aile evinde toplandığınızı düşünün. Hiç sıkıntı, stres yaşıyor musun? Çünkü orada tanıdıklar vardır. Yabancı kalmayın arkadaşlar sorulara. Tanıdık olun. Yoksa sınavda stres yapacaksınız. Bu da senin netlerini düşürebilir. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Yine rehberlik videolarımız devam ediyor. Kanalımızda da var. Mutlaka gidip bakın. Hızlı eğitim videolarımız, tekrar kamplarımız, birçok çalışmamız var. Video açıklamalarında bulunan siteleri gezin arkadaşlar. Bir bakın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sınava kadar yanınızda olmaya çalışacağız. Kendinize iyi bakın dostlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.